Gelirlerimizi arttıracağız. D8 nüfusu 1,5 milyara yaklaşan bir pazar haline gelmiş. Muazzam bir pazar potansiyeli. Bundan en üst seviyede inşallah istifade edeceğiz. Yıllık 30 milyar dolarlık turizm gelirimizin yılda 100 milyar dolara çıkartılmasını hedefliyoruz. Özellikle tarih ve kültür turizmi, sağlık turizmi gibi alanların gelişmesi önceliklerimiz arasında. Bununla beraber esnafımızın vergi yükünü hafifletmek, yeniden refah iktidarının en önemli hedeflerinden bir defa stopaj uygulamasının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Dolaylı vergilerin oranının azaltılması, dolaylı vergilerin yani dar gelirliden, vatandaştan, geniş halk kitlesinden alınan vergilerin toplam vergiler içerisindeki oranının azaltılması, uygun seviyeye getirilmesi en önemli hedeflerimizden olacak. İş yeri kiralamalarında kira stopajı uygulamasına tamamen son vereceğiz.